Eğer izlediyseniz buradaki bir tane pasta tarifini yapacağım demiştim. Şimdi bugün onu yapacağız. Bir adet yumurta ve çilek gerekiyormuş. Neden olmuyor? <gasps> Oldu. Yiyeyim bakalım. Aa, mesela yumurtayla domatesi deneyelim. Oha. Bunu keseyim bir de. Nasıl olur? Bu arada video gene uzuna doğru ilerliyor. Ben bunu shorts videosu olarak düşünüyorum. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz yumurta bu sefer kızarmadı. Arkadaşlar bu kadar da video. Hepinize.